Selamun aleyküm millet. Ligin 6. gününe hepiniz hoş geldiniz. Şöyle ligi açmak istiyorum. 6. gündeyiz. Günü güzel bir şekilde götürüyoruz. 9 saldırı yaptık. Bir tane 2 yıldızımız var. Ve diğer köylere yani 8 tane köye 3 yıldız attık. Şimdi durumları size izah edeyim. Ondan sonra saldırımızı yapalım. Aşağı köylerde saldırı yaptım. Şöyle Zefinton YT Belediye Binası 12 hesabımın karşısında Belediye Binası 8 vardı. King 9'un karşısında Belediye Binası 9 vardı. Güzel olmaz diye videoya almadım. Zaten bamcım saldırdım. 3 yıldızı aldım. Bitti gitti yani bu kadar kolay. Ama Belediye Binası 16 hesabımın karşısında belediye binası 17 var. Şimdi durumlar nasıl? Biz bu savaşı yeneceğiz. 10 yıldız alacağız. Ama şöyle 3. klan şu 1. klanı yenecek millet. Güzel bir şekilde yenecek ve 10 yıldızda bonus alacaktır. Yani millet son savaş günde yani yarınki günde biz şöyle Arabiklerle 13 seviye klanla karşılaşacağız. Yani nasıl olacaktır? Biz 13 seviye şu 1. klanı şimdi gördüğünüz 1. klanı yenersek lig atlayacağız. Yenilirsek lig atlayamayacağız millet. 3. sırada bitireceğiz. Şöyle Pharaohs klanı şu Arabikler 1. 2. sıraya götürecektir. Biz 3. sırada bitireceğiz. Durum bu kadar kolay, bu kadar basit, bu kadar rahat yani. Başka yorumu yok diye düşünüyorum. Uzatmadan videoya bir tane beğeni çakmayı unutmayınız. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Başka da ne yapacağız? Hiçbir şey, saldırı yapacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağız inşallah. Şöyle unutmadan şunu kullanmak istiyorum. Dün sandık geldi hesaba 2 tane. Bilmiyorum nereden geldi. Videoya da almadım açıkçası. Bir tane oyuna girdim. Geldi, açtım, hiçbir şey vermedi. Sonra ne yaptım? Bir saat falan sonra yeniden oyuna girdim. O zaman yeniden bir tane sandık geldi. Şimdi ordum tamam, her bir şeyim okey. Şöyle saldırmak istiyorum 3. köye. Planı bir tane tazeleyelim. Zaten ben köye baktım. Sizlerle birlikte bir tane daha bakalım. Hava patlatıcılar. Şöyle şu dekorasyonlar olan taraftan saldıracağım. Yeti bombası yapacağım. Klasik belediyeye göndereceğiz. Yani burada belediye binası 14'ten kalma bizim büyücülerimiz var. 15'ten kalma X yaylarımız var. 17'den kalma, daha doğrusu 17'de olan bizim burada kaya saçarlarımız var. Belediye binası 13'ten kalma bomba kulemiz var. 14'ten kalma bomba kulemiz var derken cartçurt yani inşallah 3 yıldız alabilirik. Dünkü gibi kolsuzluk yapmayız. Saldır dedim gitti millet. Bakalım ne oluyor. Şimdi gel şuraya. Balonlar, şöyle ejderler, ejder biniciler, büyük koruyucu, Zeppelin'i sahaya sürdüm. Tamamdır. Şöyle büyük ekran yapayım. Şurada yeteneğini kullandım. Tamam, gelsin.
Öfkeyi elimde bekletiyorum. Şöyle orta kompartmana gel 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 gel. Şöyle çaktım tepeye 1, 2, 3, 4 tane klonu yapıştırdım. Barbar Kral, Kraliçe, şampiyonu şuradan sahaya sürdüm. Ortayı köpürdük millet güzel bir şekilde. Benim emektar daha doğrusu birazcık kasıyor ama olsun, yetilerimiz ortaya halledecek diye düşünüyorum. Kale saçarları falan alacağız inşallah. Güzel bir şekilde yetimitler kale saçarları aldı ama birinin canı gıdım olarak kaldı. Burası rahat 3 yıldız millet. Yani buradan 3 yıldız alamazsam oyunu silerim yani. O kadar net konuşuyorum. Tamamdır, şöyle. Kraliçenin yeteneğini kullanayım. Güzel hasar vermiş olduk. Şampiyon nerede takılıyor? Tamam. Şu inşaatçı kulübesini alsın. Ondan sonra yeteneğini kullanacağım. Gel bakayım yavrum. Gel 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 gel. Görünmez olacak mısın? Görünmez olduğu anda yeteneğini kullanacağım. Şöyle kullandım gitti. Barbar Kral'ın da yeteneğini kullandım gitti. Buradan da hızlı bir şekilde 3 yıldızı çektik millet. Çok rahat oldu. Çok profesyonel oldu diye düşünüyorum. Başka ne konuşacağım? Başka zaten konuşacak bir şey yok. Bu arada Bob'un serüvenini atmayı düşünüyorum ama bugün saldırılar yaptım. Daha doğrusu yükseltmeler yaptım. Baktım ki geçmek istemiyorum bu arada o hesaba. Tadı tuzu kaçmasın. Bob'un serüvenini de paylaşırız. Yükseltmeler yaptım. Neyi yükseltme yaptım? Spoilerını vereyim. Savaş makinesini yükseltmeye aldım. Havanı 6. seviyeye yükseltmeye aldım. Şöyle gösterebilirim. Evet millet, kayıtta sorun olduğu için şöyle kes yapıştır yapacağım. Kusura bakmayınız lütfen. Şuradan da biraz konuşayım, ondan sonra videoyu kapatalım diye düşünüyorum. Şimdi burada ben yanlış söylemişim. Yan hesapların birinde savaş makinesini yükseltmeye almışım. Bu tarafta kışlayı yükseltmeye aldım. İnşallah 11. seviyeye gidiyor ve bu tarafa geleyim. Şurada da görüyorsunuz çoklu havanı 6. seviyeye yolladım. İnşallah lig bitsin. Bunun da güzel bir şekilde videosunu yaparız. Yükseltmeler yaparız. Saldırılar yapıp günlük yıldız bonusunu tamamlarız diye planlaştırıyorum. Başka neyimiz var? Başka hiçbir şeyimiz yok. Ne söyleyeceğim başka? İnşallah yarın da son günün videosu gelir diye planlaştırıyorum. Hakkımızda hayırlısı olur diyorum. O aldığımız tek yıldızlar kendini gösterecek bize bugün ve yarın Allah'ın izniyle. Yani bildiğiniz üzere o tek yıldızlar acısını bizden kötü bir şekilde çıkaracaktır. Başka söyleyeceğim bir şey yok. O zaman millet çıkmadan önce bir tane beğeni bırakmayı unutmayınız. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek vermiş olursunuz. 1000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Bu aralar takıldık şöyle 900'lerin başında daha doğrusu bir türlü ilerleyemiyoruz. Size zahmet abone değilseniz bir aboneyi çok görmeyiniz. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Millet o zaman hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. İnşallah yarın son günün yani 7. günün videosunda görüşmek dileğiyle. Bay bay.